Çok sıcak bugün.
Ben de çok üşüyorum Eloş. Bu demek oluyor ki Hot and Cold Challenge başlayacak.
Evet, çok güzel bir challenge olmalı. O zaman başlayalım.
Başlayalım. Önce kim başlayacak Eloş?
Bilmem.
Bence taş kağıt makas yapalım yine her zamanki gibi.
Hadi taş, kağıt, makas.
Kağıt makas. Woo! Çok kolaydı ve çok hızlıydı. O zaman ben önümdekini seçeceğim.
Bir, iki, üç.
İki, üç.
Bu ne? Aa, çok sıcak.
Bu da buz gibi ya.
Hiçbir zaman.
Tutamıyorum, buz gibi. Acaba tadı nasıl olacak? Merak ediyorum.
Uh-oh.
<laughs>
Ay benimki çok sıcak. Tutamıyorum bile. Aa, yandım. İğrenç, iğrenç.
Bu dökülmüyor hiç ya. Buz gibi olmuş. Nasıl içeceğim bunu ben? <laughs>
<laughs> Çok komiksin değil mi ya? Ama seninki en azından lezzetli. Benimki çok iğrenç.
Ya dök dökülmedi bile Eloş. <laughs>
Aa, çok sıcak. İğrenç. Size tavsiye etmem.
Evde denemeyin. Benimki çok güzeldi. Ee, soğuk ama en azından kolaydı benimki.
Hop.
Oo! Acaba içinde ne var?
Şimdi benim sıram. Ben seçeceğim. Hmm, ben Dima'nınkini seçeceğim.
Peki.
Bir, iki, üç.
Üç. Iy, İğrenç domates geri döndü.
Ay, sıcak domates nasıl yenilir ya?
İğrenç. Bu da buz gibi. Bakın sert. Sert bu. İğrenç. Oo, magic.
İyi, iyi, iğrenç bir şey.
İğrenç, iğrenç. Buz gibi, taş gibi. Nasıl bunu kıracağım ben?
Yanıyorum.
İğrenç domates, domatesten nefret ederim.
Wow!
İğrenç.
Bana kaşık işe yaramıyor. Ben bunu böyle yemek zorunda kalacağım. İğrenç.
Ben bir daha ısırmam.
<laughs>
Aa!
Ben bunu hiçbir zaman yemem. Benimki biraz güzel herhalde. Biraz tuz istiyor ama güzel.
Bir fikrim var. Domates suyu. Çok güzel. Oley.
Şimdi sıra üçüncü rounda. Bir, iki, üç.
Oo! Wow!
Bir. Aa, sen seçiyorsun.
Ha doğru, ben seçiyorum. O zaman değiştirelim hemen. <laughs>
Neyse. Bir, iki, üç. Bu ne be?
Aa, burger.
Bu ne?
Hmm. Benimki sıcak geldi. Hmm, çok güzel. Hmm.
Benim bir fikrim var. Ay çok güzel.
Hmm, çok lezzetli.
Gözlerime çok güzel geliyor.
Ben de bakayım. Çok merak ettim. <laughs> Nasıl güzel geliyor. Ela, hiç güzel değilmiş. Aha, burgerim nereye gitti? Eloş, sen ne yapıyorsun? Niye kaçıyorsun benden? Ha, sen aldın burgerimi. Neyse, ben salatalık yiyeyim o zaman. Wow!
Şimdi sıra ben seçiyorum. Hmm, ben bunu seçeceğim.
Wow!
Bir, iki, üç.
<laughs> E, neyle yiyeceğiz biz bunu? <laughs>
Bence güzel.
Ee, kaşık oluşsun benim elimde.
Hop.
Wow! Oluştu gerçekten. Benim hayallerim gerçekleşiyor son aralar.
Hı.
Hmm, çok güzel bir dondurma.
Hı.
Hı hı.
Bence
Hı hı.
güzel bir şey, soğuk olmasa da güzel.
Hmm, çok güzel.
Ama biraz sıcak.
Hmm. Vanilyalı galiba. Hmm.
Wow! Yüksek bir şey galiba. Acaba ne var orada?
Hadi. Şimdi sıra sende. Sen seçiyorsun.
Ben mi seçeyim? Peki. O zaman ben önümdekini seçeceğim.
Tamam. Bana da bu kalıyor o zaman. Bir, iki, üç.
İki, üç. What?
Bu hazır noodle.
Bu hazır noodle ama benimki buz gibi.
Ama neyle yiyeceğiz?
Neyle yiyeceğiz? Aha! Bununla ben nasıl yiyeceğim ki? Bu buz gibi zaten.
Yes, ben yiyorum. Hmm, çok güzel bir şey arkadaşlar.
Wow, just wow!
Ay, aslında noodle çok seviyorum. Ama ben bunu nasıl yiyeceğim acaba ya? <laughs>
<laughs> Taş gibi olmuş.
Aslında dondurmaya benzedi. Fena değil aslında. <laughs>
Benimki daha güzel.
Ah, sert ama.
Vay be.
Bu ne acaba?
Dima, şimdi sen seçiyorsun. Hangi kutuyu seçeceksin?
Ben önümdekini seçeceğim.
Tamam, o zaman bana da bu kalıyor. Bir, iki, üç.
Çok güzel kokuyor.
Ne?
Hmm.
Benimki taş gibi. Bu sosis mi taş mı acaba?
Hmm. <laughs> Aa, yere düşüyor. Nasıl yiyeceksin sen bunu? <laughs>
Bu ne be? İğrenç bir şey. Ben bunu nasıl yiyeceğim?
Ben de kendiminkini bitireyim. Çok acıkmıştım zaten. <laughs> Donmuş yumurta yiyor. Ben de şunu bitireyim. Sıcacık sıcacık. <laughs>
İğrenç.
Great!
Hey!
Umarım siz çok eğlenmişsinizdir. Biz çok eğlendik.
Like atmaya ve abone olmaya unutmayın. Bir de yorum atın aşağıya. Bye bye.
Bye bye.